Bunca eser ve bunca güzellikten sonra efendim huzurlarınıza İstanbul Semtleri Moderatörü Sayın konuşmalarını yapmak üzere Rasim Acar'ı davet ediyorum. Evet, buyurun.
Sayın Hocam, değerli misafirler, değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, üçüncüsünü düzenlemekte olduğumuz İstanbul Sohbetleri etkinliğine hoş geldiniz, şerefler verdiniz. İstanbul Semtleri Grubu olarak üç yıldır değişik etkinlik ve paylaşımlarda İstanbul ve İstanbul semtlerini yaşamaya ve tanımaya çalışıyoruz. Peki neden semtler? Hepimizin yakından bildiği gibi Türkiye'nin idari yapılanmasında şehirler, ilçeler, köyler, beldeler, mahalleler olmasına karşın semtler tanımlı değildir. Semtlerin hukuki dayanağı ve idari sınırları bulunmamaktadır. Semtler tarihi, kültürel, sosyolojik, sosyal ve ekonomik olaylar ve olgularla, yaşanmışlıklar ve anılarla şekillenmiş ve sınırları zamanla oluşmuş, bazen mahalleden büyük, bazen küçük, bazen bir sokaktan oluşan yerleşim birimleridir. Semtler, yazılı tarihin dışında yaşanmışlıkları ile her birimizin anısında yer tutmuş bir tarih ve kültür hazineleridir. O sebeple semtlerin bizim kültürümüzde çok farklı bir yeri vardır. Semt ve sokak, bireylerin topluma ve toplumsallaşmaya attıkları ilk adımlardır. Birey, toplumun en küçük yapı taşı olan aile içerisinde birlikte yaşamayı öğrenirken kendi aile hayatının sürdürülebilirliğini sağlamak için bazı temel unsurları yaşatmak zorundadır. Bu unsurlar mensubiyet, aidiyet duygusu, sahiplenme, kendine ait hissetme duygusu, aile içi kurallar, aile içinde sorumluluk duygusu, paylaşım ve etkileşim içerisinde olunması ve en önemlisi sevgidir. Bu unsurlar bireyin aile hayatında uyumlu olması, ailenin korunması ve aile hayatının sürdürülebilirliğinin temel faktörleridir. Bireyler aile içerisinde bu unsurları öğrenirler. Sokağa, mahalleye, şehre çalışmak, okumak, alışveriş ve diğer aktiviteler için birçok farklı gerekçe için hanelerinden dışarıya çıkarlar ve toplumla buluşurlar.
Ailenin korunması <clears throat> pardon, ve aile hayatının sürdürülebilirliği için geçerli olan unsurlar aynı zamanda şehir hayatı için de geçerlidir. Saydığımız bu unsurlarda eksiklik ya da uyumsuzluk baş göstermesi halinde aile içerisindeki huzur ve düzen nasıl sarsılıyorsa şehir hayatında da bu bahsetmiş olduğum faktörlerden kaynaklı olarak uyumsuzluk yaşanması veya eksiklik yaşanmasında ciddi sıkıntılar ve problemler baş gösterir. Aile ve şehir hayatının sürdürülebilirliğinde ortak değerler ve temel faktörler dedik. Bunlar aidiyet ve mensubiyet duygusu dedik. Aile, aidiyet ve mensubiyet duygusu aile içerisinde nasıl geçerliyse aynı şekilde şehir hayatında da geçerlidir. Burada kişi kendisini o ailenin içerisinde oraya ait, oraya mensup hissederse aynı şekilde şehire ait hissetmesi, şehrin bir mensubu olması, biz buna İstanbulluluk diyoruz tanım olarak. Diğer taraftan sahiplenmek dedik. Kendisini o aileyi sahiplendiği gibi şehri de sahiplenmesi. Kurallar dedik. Toplum halinde yaşamanın, sokakta, semtte, şehirde yaşamanın bir takım kuralları vardır. Bu kurallara riayet etmek. Sorumluluk dedik. Aile içerisindeki bireyin sorumluluğu gibi şehir hayatındaki sorumluluğu da çok önemlidir. Bu sorumlulukların bilincinde olmak ve sürdürmek gerekir. Paylaşım ve etkileşim. Paylaşım ve etkileşim de aile içerisindeki birlikteliğin temel kaideleri olduğu gibi şehir hayatında da e, paylaşım ve etkileşim de sosyalleşmenin temel unsurlarıdır. Biz de buna kentlilik diyoruz aynı zamanda. Son olarak da sevgi. Sevgi çok önemlidir ve her şeyin başı sevgidir bildiğiniz gibi. Ailenin temel direklerinden biri sevgi olduğu gibi şehir hayatının da en önemli şeylerinden, unsurlarından bir tanesi sevgidir. Sokağımızı sevmek, semtimizi sevmek, mahallemizi sevmek, parkımızı sevmek, şehrimizi sevmek. Sevgi deyince tabii akla iki tane mısra geliyor, iki değişik üstadım. Bir tanesi Yahya Kemal'in, sade bir semtini sevmek bile ömre değer İstanbul. Diğeri de Münir Nurettin Selçuk'un, o da çok önemli, yani akıllarda kalacak bir şey. İstanbul'u sevmezse gönül, aşkı ne anlar? Aşkı ne anlar? Biz bedenlerimizi ailemizin hane dışına çıkardığımız zaman sadece şehir hayatının koşuşturmacasını yaşıyoruz. Ama aynı zamanda zihinlerimiz ve ruhlarımızı da ailemizin hayatından, hanemizin içerisinden şehir hayatına çıkarmak zorundayız. Zihinlerimizi çıkardığımız zaman sosyalleşme başlıyor. Zihinlerimizi çıkardığımız zaman şehir hayatında toplumsallaşma başlıyor. Artık hanenin içerisinden, o kapı eşiğinden dışarı, dışarıya çıkardığımız zihinlerle birlikte artık kentte yaşama şuurunu fark ediyoruz.
Diğer taraftan biz zihnimizle birlikte ruhumuzu dışarıya, dışarıya çıkarmaya başladığımız anda da orada da sevgi başlıyor. Şehri sevmek başlıyor. Biz bedenlerimizi zihinlerimizle birlikte, ruhlarımızla birlikte artık sokağa çıkarmak, semte çıkarmak ve şehire çıkarmak için bir aradayız ve buradayız. Bu amaçla İstanbul Semtleri Grubu olarak etkinliğimizi yapmaya devam ediyoruz. Mart ayı ile birlikte başlamış olduğumuz İstanbul Sohbetleri etkinlik dizisinin ilkini Profesör Doktor İlber Ortaylı ile gerçekleştirdik. İkincisini Profesör Nazif Gürdoğan hocamızla gerçekleştirdik. Şimdi üçüncüsünü de Selim İleri hocamızla gerçekleştiriyoruz. Hocam tekrar hoş geldiniz. İstanbul Sohbetleri etkinliğine paralel olarak İstanbul'un değişik semtlerinde kültür gezilerini devam ettiriyoruz. İlkini e, bu ay içerisinde Zeyrek semtinde gerçekleştirdik. Çok güzel, keyifli bir etkinlikti. Biliyorsunuz Zeyrek UNESCO tarafından kültür mirası listesine alınmış bir semtimiz ve İstanbul'un tarihi yerleşimi içerisinde çok ciddi bir konumu olan bir semtimiz. E, ikincisini de Haziran ayı içerisinde Süleymaniye semtine gerçekleştireceğiz. Sizleri de e, o etkinlikten haberdar edeceğiz. Etkinliklerimizi gerek web sitemizden, gerek Facebook sayfamızdan, gerek Twitter sayfamızdan takip edebilirsiniz. Üye olursanız da ayrıca çok mutlu oluruz, memnun oluruz. Ben sözlerime son verirken e, öncelikle etkinliğin gerçekleşmesinde katkısı olan kişi, kuruluş e, ve bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sizler de buraya katıldığınızda ayrıca çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kusura bakmayın, biraz terledim. Biraz tansiyonum yüksek bu aralar. Ee, şey, biraz yansıtmışımdır. Kusura bakmayın.
Efendim İstanbul severler olarak yine sohbetlere İstanbul'a hizmet etmeye kültür ve sanat adı altında devam edeceğiz. Üçüncüsü için moderatörü Sayın Murat Tokay'ı huzurlarınıza davet edeceğim. Ve alkışlarınızla büyük usta, gönül emekçisi Sayın Selim İleri.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Selim Bey'e hoş geldin diyoruz. Aslında ben burada olmayacaktım. Selim Bey istedi. Yani <laughs> bundan evvel, daha evvel iki e, sohbet oldu.
Hmm, sağ ol, teşekkür ederim.
İlber Hoca da, e, Ersin Nazif Hoca da tek başına konuştu. Selim Bey istedi, ben buradayım o yüzden. Onu ilk başta söylemiş olayım.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Selim İleri'nin yanında konuşmakta güç. Ee, Selim İleri deyince en başta vefa kelimesinin altını çizmek gerekiyor. E, çünkü o hep insanlara karşı da e, işte unutulmaya yüz tutmuş, unutulmuş yazarları da e, bugün bize tanıttı. Birçok yazarı onun yazıları sayesinde, ısrarlı yazıları sayesinde yeniden keşfettik. Aynı şekilde İstanbul için de çok vefalı bir yazar Selim İleri. E, yıllardır bıkıp usanmadan İstanbul'u, İstanbul'un e, yitirilmiş güzelliklerini yazıyor, onun izini sürüyor. Bizler de birçok şeyi onun yazıları sayesinde öğrenmiş oluyoruz. İstanbul'la ilgili Selim İleri'nin bugüne kadar yayınlanmış sekiz kitabı var. En son yayınlanmış kitabı da e, Yaşadığım İstanbul, görmüşsünüzdür. Everest yayınlarından çıkıyor bütün e, eserleri. Konuşmamızın başlığını da bu kitaptan hareketle işte Yaşadığım İstanbul seçtik. Ee, belki şöyle bir girizgah yapabiliriz. Ee, hem grubumuzun ismi de İstanbul e, Semtleri. Selim Bey belki yaşadığı semtlerle başlayabilir sohbetine. İsterseniz öyle başlayalım.
Teşekkür ederim Murat'cığım. Evet, ben e, semt çok önemli. Demin Rasim Bey'in de vurguladığı gibi e, Yahya Kemal'in bir tespiti var. bin dokuz yüz yirmiler çerçevesinde yazdığı bir İstanbul yazısında Boğaziçi'ni anlatıyor ve orada diyor ki e, Boğaziçi öyle bir yerdir ki bir semtinden bir başka semtine, bir köyünden bir başka köyüne geçtiğiniz vakit bir gezegenden başka bir gezegene geçmiş kadar apayrı dünyalarla karşılaşırsınız diyor. Bu sanıyorum ki daha çok e, İstanbul kentine ait bir görünüm. Çünkü e, Anadolu kentlerinde semt kavramı bu kadar belirgin değil benim görebildiğim kentlerde. Ama İstanbul e, dört bir yanına baktığımız vakit semt açısından değerlendirince hakikaten bir semtinden bir başka semtine geçtiğiniz vakit bir dünyadan başka bir dünyaya, bir evrenden başka bir evrene geçmiş kadar size, yani bir köşe başına döner dönmez bambaşka zenginlikler sunabilecek bir kent. Bu kenti uzun yıllardan beri el birliğiyle epey hırpaladığımız halde hala o kendi bu türden özelliklerini korumaya devam ediyor. Bu açıdan baktığımız vakit benim de hatırladığım en eski semt, doğup büyüdüğüm Kadıköy'ün bir semti, Bahariye ve Şifa.
bin dokuz yüz ellilerin e, ortamında, sükunetinde, nüfusu çok az bir İstanbul, trafiği olmayan, trafik problemleri hiç yaşamayan, adeta semtin bütün insanların birbirini tanıdığı bir İstanbul'un ortasındaki Bahariye ve Kadıköy, Kadıköy'ünde Bahariye ve Şifa. Ee, neydi bu anımsadıklarım, belleğimden hiç çıkmayanlar? Bir defa e, Kadıköy'ün bugünkü gibi göstermelik değil, gerçekten toplu taşıma aracı olarak bir tramvay dokusu. İskeleden başlayıp Fenerbahçe'ye kadar devam eden e, bir tramvay dokusu. Ben hala o dönemde e, Haydarpaşa'dan kalkıp Kadıköy Vapur İskelesi'ne gelen çeşitli atlı arabaları, faytonları da hatırlarım. Çok azalmıştı bu faytonlar ama ona rağmen fayton taşımacılığı dahi İstanbul'da bir özellik olarak devam ediyordu. Bir de tabii çok önemliydi o semtin e, bir başka yönü. Henüz böylesine e, ağır bir şekilde apartman dokusuyla kuşatılmamıştı. Pek çok ev, ahşap ev, tamamıyla e, geçmişin, geçmiş yüzyılın, on dokuzuncu yüzyılın sonundan kalma ahşap evler ve kagir yeni yeni, bir kısmı kagir, bir kısmı beton, çeşitli küçük villalar. Yani o bütün doku itibariyle baktığınız vakit bahçenin kaybolmadığı, insanların bahçe içi evlerde yaşama mutluluğuna eriştikleri bir Kadıköy'ü hatırlıyorum. Kadıköy'ünden sonra tabii çok şaşırtıcı bir şekilde e, kendi evimiz değildi ve e, sonunda İstanbul tarafına, bu yakaya geldik. Birdenbire o bahçe, çiçek vesaire dünyasından Cihangir'de e, bir apartman dokusunun içine e, girdik. Ama bu apartman dokusu da ilginç çünkü e, hala o doku Cihangir'de restorasyonlara rağmen olduğu gibi duruyor.